Merhaba değerli dostlar, arı severler. Ben Erhan Çelikel, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün beş Şubat arkadaşlar, beş Şubat iki bin yirmi iki Adana'da beş kovan arım var. Arkadaşlar, beni takip eden arkadaşlarım bilir. İlk defa izleyenler için de burası Adana. Ocak ayının onuna kadar ben arıları rahatlıkla açıp kontrol edebiliyordum. Çünkü arılar iklim güzel gidiyordu. Arılar uçuş gösteriyordu. Yavru yapıyordu. Ham petek bile kapattırdık arıya. Yalnız on, e, on Ocak'tan sonra Adana'da, hatta yurt genelinde müthiş soğuklar oldu. Ee, biz de on Ocak'tan sonra Adana'da kovanları açamadık. Ee, yağmur yağdı. Yani her yağan yağmur en az dört gün yağdı. Daha sonrasında birkaç gün hava soğuk gitti. Kovanları hiç ellemedik. Yani yaklaşık bir yirmi yirmi beş gündür kovanları açmıyorum. Şimdi genel bir kontrol yapacağım. Bugün hava güzel, iklim ılık, sıcaklık on beş on altı on yedi derecelere kadar çıktı. Şu an on yedi derece var hissedilen. Güneş de var güzel. Ee, bahar için kovanların durumuna bakacağım. En son vermiş olduğumuz kekler bitmiş mi? Stok durumu nasıl? Yavruya başlamış mı? Bunların kontrolünü yapacağım. Ve, e, artık bahar için hazırlıklara başlayacağız. Malum bundan sonra havalar ısınır. Arılar da zaten bugün izledim. Çok güzel çalışıyor. Polen getiriyorlar, yavru uçuruyorlar. Yani uzun bir süreden sonra bugün çok güneşli, güzel. Şimdi bu baştaki kovanımı açacağım. Bu yaklaşık altı yedi çıtalık bir arıydı. Ee, ben bunları yağmur öncesi içerisindeki daraltmış olduğum, sıkıştırmış olduğum köpükleri, straforları, her şeyi almıştım arkadaşlar. Ee, burada çok aşırı bir soğuk olmadığı için arıyı bence sıkıştırmaya gerek yok. Yani, e, onun için şimdi açıp bir kontrol edeceğim. Bakalım arımızın durumu nedir? Ben de yaklaşık yirmi beş gündür açmıyorum arkadaşlar. İlk defa açıyorum. Bismillah diyelim. Ve kovanımızı açalım. Evet. Ya Allah ya Bismillah diyoruz.
Kovanımızı açıyoruz. Bakalım arımızın durumu nasıl. Bu arım çok güzel benim. Evet, arı biraz hırçın. Evet, soğuklar soğuklardan sonra ilk defa açtım arkadaşlar. Evet. iki, dört, altı çıtada, yedinci çıtada da arı var. Bu zaten boş kasnak. Onu ben öylesine bıraktım. Bu kasnağı. Kasnakları yeni hazırladım. Bunu öylesine bıraktım arkadaşlar. Yani arı eğer ilerlerse buradan bir şey yapar mı diye çıkaracağım onu şimdi. Hiçbir icraat yok zaten, bu öylesine konmuştu. Evet. Diğer peteklerimi şimdi tek tek açacağım. Kekimiz bitmiş gibi duruyor. Evet, keki bitirmişler. Gördüğünüz gibi kek yok. Az bir şey kalmış içinde. Bunu geri veririz. Güzel. Kekimiz daha var. Şimdi en son verdiğim kabartmaları için vermiş olduğum petekleri açacağım. Evet, burada kabartma işlemine devam ediyorlar. Gördüğünüz gibi. Kabarmamış yerlerini de kabartmışlar. Yani peteği kullanılacak hale getirmişler. Arka tarafı da neredeyse tamamen kabarmış. Bu arım güzel çalışıyor arkadaşlar. Gerçekten de güzel çalışıyor. Şimdi ben burada bakmam gereken yavru. Onun için yavruya akacağım. Stoğuna bakacağım. Yavru nereye kadar gelmiş? Bu da ham petekti. Vermiştim kabartsınlar diye. En son vermiştim bunu da. Bilmiyorum kabarttılar mı? Evet, bunda da kabartma işlemi devam ediyor. Üst tarafını kabartmışlar. Burada yoğunluk var kabartma için. Şurada da biraz yoğunluk var kabartma için. Peteği ters çevirelim. Diğer tarafını da kabartsınlar. Evet, bu iki, dört, beş çıta aktif. Güzel kemer balları da var. Şimdi kaldırıp bakacağız arkadaşlar. Ya Allah ya Bismillah. yirmi beş günden sonra evet, burada güzel bal var. Çok güzel balları var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burası. Bu balları hiç besleme yapmadık arkadaşlar. Bu balları bu arılar yeni dünyadan yaptılar.
Çok güzel. Şöyle yakından bakmak istiyorum. Evet. Göz balı da var şu an burada. Sırrını açmışlar, bal tüketiyorlar. Evet, balın sırrını kendileri çözmüş. Şu an tüketiyorlar. Burada sırlı bal var. Güzel peteğin durumu. Yavru. Yavru burada yok şu an. Evet, bundan sonra sırrını çözeceklerdir bunun. Buradaki balı yiyorlar şu an. Doğal olarak. Çünkü içeride kabarması için verdiğim petekler var. Onun için tüketiyorlardır. Stok durumu güzel. Yani mevsimine göre yirmi gündür de açmıyorum. Güzel balı var. Evet, gördüğünüz gibi burada da güzel bal var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Üst taraf gördüğünüz gibi sırlanmış bal. Şöyle bakacağım. Burada neyi var? Evet, petek temizlik işlemleri yapıyorlar. Anaya hazırlık yapıyorlar anladığım kadarıyla. Burada da böyle göstereyim, güzel balı var. Evet arkadaşlar, yaklaşık iki aydır bir besleme falan yapmadık. Bu balları kendileri yaptılar. Güzel bal var. Yeni dünyadan yaptıkları. Evet. Buraya kadar yavru göremedim. İki çıtada yok. Buraya bak bakacağım şimdi. Arılar biraz kızdı bana. Ama bakmam gerek. Yavruyu göreyim diyorum. Bu çıtada yavru vardır diye umut ediyorum. Çok sinirlendiler. Evet. Bu çıtaya da bakacağım arkadaşlar. Yavruyu görünce geri bırakacağım peteği. Evet. Burada da çok güzel bal var. Yavru yok. Hmm, yavruyu kesmiş bayağı. Evet, yavru burada arkadaşlar. Kapalı yavrumuz burada.
Bunlar da buradadır büyük ihtimalle. Burada da güzel bal var. Evet, burada günlük yumurta gördüm. Kupa dönemine girmiş. Günlük yumurtalarımız var. Balımız var. Kovanın durumu çok güzel. Hiçbir şey yapmaya gerek yok. Bu çıtada da yavru vardır eminim. Çok fazla arıları kızdırmayın. Zaten bunun çalışması her zaman iyi oldu arkadaşlar. Şimdi petekleri yaklaştıralım birbirine. Çok güzel maşallah. Yani her çıtada bir buçuk kilodan fazla bal var. Bu ham peteği de kabartacaklardır. Eminim. Bunu da bırakıyorum öylesine. Ola ki sıkışırlarsa onu da dalak yaparlar, örerler. Zaten her kovana bundan en az birer tane ya da ikişer tane e, kasnak vereceğim arkadaşlar. Arı güzel. Yani besleme yapmaya da gerek yok. Çünkü bu çıtada, bu çıtada, bu çıtada ve bu çıtada hepsinde bal var. Bu bunu bayağı götürür. Bu şekilde kovanı kapatacağım arkadaşlar. Yani şimdi bunu boşuna koydun diyen olabilir. Dursun, iklim ılık, arı sıkışırsa bakamazsam, hani göremezsem en azından buraya dalak örer. Ee, herhangi bir daraltmaya, sıkıştırmaya gerek yok. Çünkü iklim de iyi. Kenarına şöyle bir karton bırakabilirim. Dursun. Evet. Şöyle bir karton bırakalım. Karton dursun. Bu şekilde kovanı kapatacağım arkadaşlar. Maşallah diyoruz. Arımız bahara çıktı sayılır artık. Evet, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Ana arımızı göremedik. Arılar biraz sinirliydi. Tamam, sakin. Çözeriz onu. Evet, bu şekilde kovanımızı kapatalım. Ben bunu kapatacağım. Diğer kovanlarımı da kontrol edeceğim arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Bundan sonra bahar geliyor. Allah kısmet ederse sık sık arıcılık videolarıyla karşınızda olacağım. Bu straforu da koymaya gerek yok artık. Şurada az bir keki var. Bu az, az olan keki de verelim arıya. Yesin. Şöyle yapayım. Zaten hemen tüketirler. Şöyle koyayım. Evet. Yani buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Ben diğer kovanlarımda kontrol edeceğim. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Ee, diğer kovanlara da ayrı ayrı videolar çekip paylaşırım. Hoşça kalın. Herkese hayırlı, bol bereketli bir sezon diliyorum. Hoşça kalın.